Selam sevgili dostlar. Halifax'taki fiyatlardan bahsedeceğim. Arkada da askeri helikopter geçiyor. Onun sesi fena geliyordur. Bu arada Halifax'ta bir sürü askeri üs var farklı farklı. Daha doğrusu Nova Scotia'da. Halifax'ın içerisinde de birkaç tane üs var. Bir tanesi gemicilikle alakalı. Hem gemi yapımı hem de bir üssün bulunduğu bir yer var. Askeri üssün. Gemilerle alakalı. Fleet herhalde. Onun dışarısında Shearwater Aviation şeyi var. Havalimanı var askeri. Onun dışında şehrin içerisinde farklı yerlerde var vesaire. Neyse. Bu videoda Halifax'taki fiyatlardan bahsedeceğim. Fiyatlar genel bir konu biliyorum. Ama bu videoyu yapmak istedim çünkü Kanada gün geçtikçe fiyatlar bakımından çılgınlaşıyor. Çünkü çok fazla talep var Kanada'ya. En çılgını şu, bu konudaki en çılgınlık ev fiyatları, kiralar, ev satın alma fiyatları ve kira fiyatları. Ontario bölgesinde, Vancouver'da, BC taraflarında inanılmaz artmış. Yani ben 6-7 sene önce geldim Kanada'ya. 7 sene önce geldim Kanada'ya. 7 sene önce geldiğimde inanılmazdı her şey. Yani daha şu anki fiyatları şey yapıyorum. O zaman çok ucuzmuş. Hem Türk lirası bazında hem de normal Kanada doları hem de Amerikan doları. Şimdi hepsi uçmuş durumda. Uçmayan yerler Halifax gibi Atlantik bölgesindeki yerler. Bunlar da Halifax son birkaç yıldır bu uçma trendine girdi ama yine de çok fazla nüfusu olmadığı için daha da fazla uçamıyor. Daha da fazla yukarı çıkmıyor ve şu anki faizler vesaire, faiz durumları bu emlak sektörüne çok ket vurmuş durumda. O yüzden fiyatlar daha da artmıyor şu an bu tarafta. Ev fiyatları ucuz diğer Kanada'nın bölgelerine göre. Türkiye'ye göre de ucuz diyebilirim ev fiyatları. Onun dışında araba fiyatları diğer Ontario, diğer Kanada şehirlerine göre bence aynı. Bazen bir tık daha ucuz, bazen bir tık daha pahalı. Vergilendirme biraz daha pahalı burada. Vergilenme, satış vergisi %15 arkadaşlar. Hatta belki de Kanada'nın en yüksek satış vergisine sahip. Yani bir ürünü aldığınızda %15'ten başlıyor vergisi. 15. Bir araç alıyorsunuz, %15 vergi ödüyorsunuz ona. İşte Ontario hatırlamıyorum %12 ya da 13'tü. Alberta taraflarında %5 falan bu toplam diye düşünüyorum, hatırlıyorum. Ama burası çok yüksek. Onun nedenlerinden birisi çok küçük bir yer olduğu için herhalde çok fazla vergi alma niyetinde. Bilmiyorum. Benim de aklım almıyor onu. Vergilendirme sıkıntısı olmasaydı daha mutlu olurdum açıkçası. Onun dışında Grocery yani market masrafları diğer yerlere göre biraz daha affordable, bazı marketlerden bahsediyorum. Çünkü burada çok farklı sistemler var. Tek aynı yerden alışveriş yaparsanız umduğunuzu bulamayabilirsiniz ve çok fazla para ödersiniz. Ben bundan birkaç yıl önce, Covid'den önce aynı marketten alışveriş yapıyordum ve işte Atlantic Superstore geçiyor. Loblaws'ın bir firması. Sadece oradan alışveriş yaparak aylık benim market masrafım çok fazla oluyordu. Yani 800 dolarlar, 900 dolarlar, 1000 dolarlara kadar çıkıyordu. Tren geçiyor. Şimdi burada çok farklı lokal marketler var. Giant Tiger lokal olmasa da Kanada, pardon. Giant Tiger'dan alıyorum. Buranın Meat Market var, Gateway, çeşitli marketler var. Hepsinden ayrı ayrı alışverişler yapıyorum. Dollarama'dan alıyorum bazı pantry ürünlerini, sosları vesaire, makarna vesaire. Onlar orada ucuz oluyor. Onun dışında birçok farklı Asya marketi var. Onlardan alışveriş yapabilirsiniz. Hindistan marketleri var. Onlar genelde ucuz oluyor. Hem baharatlar hem de çeşitli vegetable ürünler, yani sebzeler vesaire. Et ürünlerini kasaplardan almanızı söyleyebilirim. Orada daha ucuz oluyor. Onun dışında neler daha ucuz, neler daha fazla. Sigorta arkadaşlar, araba sigortası çok daha fazla burada. Aslında Ontario'ya göre ucuzdu ilk benim düşüncem ama yine de karşılayınca eşit gibi duruyor ya da bile bir tık daha fazla burası. Ama o kişiden kişiye değişiyor. Ben kendi açımdan bunları söylüyorum. Burada daha önce, yani ilk defa ehliyetinizi alıyorsanız ve 20 ile 30'lu yaşlardaysanız çok fazla oluyor eğer arabanızı iki taraflı sigorta yapacaksanız. Yani bu aylık 300-400 dolarlara kadar çıkabiliyor aylık. Sadece araba sigortası. Onun dışında evinizi satın alıyorsunuz. Evin lokasyonu ve kondisyonu dahilinde aylık 150-200 dolar gibi ev sigortaları olabiliyor. Tabii ki bunlar hep kişiden kişiye değişir. Evin kalitesinden kalitesine göre değişir ama bahsettiğim bu şeyler 100, 150, 200 o civarda. Onun dışında araba benzini var arkadaşlar. Burası çok BC gibi, yani British Columbia eyaleti en yüksek sanıyorum orada benzin orada. En düşük de Alberta'da veya Saskatchewan'da olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum ama neyse, burada 1.60 1.70 civarında şu an yazın daha fazla oluyor nedense. Bu yaz blend'i diyorlar petrol çeşidine. Yazın daha fazla oluyor buranın petrolü. Onun dışında aslında kışın bazı kışınlar daha yüksek oluyor ama neyse, kışın da ortalama 1.90, 1.50, 1.50 ile 1.92 arasında litresi 2 dolar arasında.
Gidip geliyor. Elektrik masrafları çok yüksek burada. Yani diğer eyaletleri çok bakmadım ama ben kendi tecrübemden varsayarak buradaki elektrik, yani daha çok enerjiden bahsedeyim. İşte, utilities diyelim. Su, elektrik ve ısınma burada çok pahalı. Eğer eviniz eski ise heating oil denilen bir sistem kullanıyorlar. Daha çoğu ev burada onunla ısınıyor. O da dizelin farklı bir versiyonu ya da direkt dizel. Onun dışında heat pumplar vesaire var ama heat pumplar, yani sıcaklık sağlayan AC klimalar var. Sıcaklık sağlayan, aşırı sıcaklık. Ama onlar da çok pahalı. Gene devlet birkaç bir şey yapsa da yine de fiyatları, buranın lokal fiyatları çok pahalı oluyor. Çok fazla şirket olmadığı için bir şekilde yüksek, yüksek tutuyorlar fiyatlarını, anlamış değilim. Ya da evler çok eski oluyor. Çok ısıtmadığı için, evleri sıcak tutamadığı için elektrik faturanız 2 ayda bir geldiği için yani 2 ayda bir neredeyse 1000-2000 dolar falan geliyor. Bazı tabii evin büyüklüğüne göre değişir. Onun dışında çocuk masrafları var. Çocuk masrafları derken daycare, yani okul masrafları. Okul masraflarını daycare'den daycare'e değişiyor Halifax'ta. Aslında çok oynamıyor ama şöyle söyleyebilirim. Yani farklı farklı buranın ülkenin government'ının, yani hükümetin getirdiği farklı şeyler var. Ücretlendirmeler var. 300 sanıyorum, yarısını devlet ödüyor. Yani biz şu an 500-600 kadar falan bir şey ödüyoruz sanırım. Onun dışında devlet gerisini ödüyor. Yani 1000'e falan tamamlıyor diye biliyorum. 1000 ya da 1500 dolar aylık. Ama tabii devlet burada kapsıyor belli bir tarafını. Onun dışında subsidy denilen şeyler var. Gene devletin sunduğu bu daycare'ler neredeyse hiç ücret vermiyorlar. Tabii bu gelirinizle alakalı bir şey. Eğer geliriniz düşükse devlet neredeyse hepsini kapsıyor. Öyle söyleyebilirim. Ontario'da durumlar nasıl bilmiyorum ama burada durumlar böyle. Onun dışında bu dışarıda yemek, fast food olabilir. Dışarıda restoranda yemek. Burası çok pahalı. Şöyle söyleyeyim, yani eşimle bir akşam yemeğine normal, standart, yani ne pahalı ne ucuz bir yere gittiğimizde minimum 100-150 dolar ödüyoruz. 150 dolar eskiden böyle değil yani Ontario'da böyle değildi en azından, biz güzel bir ortalama bir yerde yediğimizde daha ucuzdu orada hatırlıyorum ama şu an nedir bilmiyorum tam olarak. Ama Halifax'ta çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında İşte fast food vesaire. Fast food inanılmaz pahalandı bulunduğum bölgede. Yani bir McDonald's, ben zaten McDonald's yıllardır yemiyorum ama baktığımda oradan içecek vesaire aldığımda içecekler gene ucuz olsa da menüler falan çok pahalı. Ben Burger King'den ve Wendy's'den, Five Guys'dan falan aldığımda yani en azından bir 20-30 dolar kişi başı gidiyor. Hatta belki de daha fazla. Eğer yanındaki içeceğiniz milkshake vesaire ise. Dediğim gibi bundan birkaç yıl önce bunun yarısı kadardı belki de. Onun dışında mekanikler, yani araba tamircileri çok pahalı burada. Çok fazla bulunmadığı için muhtemelen bundan faydalanıyor olabilirler veya talep çok fazla. Onlar çok fazla olmadığı için insanlar da bu sefer sıraya giriyor. Yani onlar da yüksek fiyat vererek işlerini yapıyorlar. Maalesef öyle bir gerçeklik var. Çok araba tamircisine ihtiyacımız var arkadaşlar. Mekanik. Ben kendim öğrenmeye çalışıyorum yavaş yavaş. Arabamı tamir etmek, işte ışıklarını değiştir. Frenleri ben belki kendim değiştireceğim ileride. Birkaç şeyini tamir ediyorum vesaire. Onun dışında ne var? Düşün, düşün, düşün. Sudan bahsetmiştim. O 3 ayda bir geliyor. 3 ayda bir biz neredeyse bir 200-300 dolar para ödüyoruz. Yani aylık 100 dolar, 80 dolar diyebiliriz buna. Otobüs ücretleri şimdi 2.75'ti. Önümüzdeki ay artıyor. 3 dolar. Burada metro yok, tramvay yok, tren yok. Yani tren büyük şehirler arasında var. Tabii buradan Montreal'e falan gidiyor da onlar absürt fiyatlar. Metro vesaire hiçbir şey yok. Bir tek ferry var ve otobüs var ve otobüsler çok kötü burada. Gerçekten çok kötü. Eğer öyle düşünmüyorsanız o sizin kendi mahallenizdeki iyidir. Onun dışında ben çok otobüs kullandım, kullanıyorum. Fiyat yüksek mi derseniz servis kötü olduğu için ben fiyatın yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani 1 dolar, 1,5 dolar falan olması lazım. Yarım saat bekliyorsunuz bir otobüse binmek için. Sürekli şey oluyor, iptal oluyor, bir şey oluyor, gelmiyor vesaire. Hele kışın inanılmaz bir saatte bir geldiği oluyor benim olduğum yerde. Ben yine şehir içindeyim yani öyle düşünün. Yani sigortalardan vesaire bahsettik. Yaşam, yani sonuç olarak burada yaşam ucuz mu pahalı mı arkadaş, sürekli aynı şeyi diyorsun diyeceksin. Yani yaşam Kanada'nın diğer şehirlerine göre daha affordable, yani daha yaşanılabilir. Ama ucuz değil bence artık. Türkiye'ye baktığımda, Türkiye'den gelen bir insanı kıyasladığımda Türk lirasıyla değil ama şöyle düşünün. İstanbul'daki bir ev fiyatıyla buranın ev fiyatını kıyaslayınca burası daha ucuz oluyor açıkçası. <laughs> Yani artık İstanbul uçmuş vaziyette. İstanbul veya diğer şehirler. O yüzden onu kıyaslamayacağım. Ama Kanada'da bir şehirde yaşamak istiyorsanız burası çok iyi bir başlangıç şehri. Bunun tam tersini söyleyenler var. Onda spesifik meslek grupları olan insanlar. Daha geliri yüksek Türkiye'deki, hani nasıl söyleyeyim, orada 20, 30, 40 yaşına gelmiş, işte belli bir üst düzey yönetici veya başka bir şey yapmış insanlar var. Onlar burada çok mutlu olamıyorlar, onu açık söyleyeyim. İstedikleri işi bulamıyorlar veya istediği standartları bulamıyorlar. Ama benden küçük yaş grupları için 30, 35, 40 burayı öneriyorum. Şu ara gelen çok kişi var, görüyorum da. Tanışıyorum kendileriyle. <laughs> Benim videolardan çoğunlukla gelen insanlar oluyor. Yani buraya benim videolardan keşfedenler değil de buraya bakıp ve videolara bakıp bir fikir sahibi oluyorlar buraya hakkında. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim fikrim bunlar. Sizi de yorumlara yazabilirsiniz Halifax hakkında. Hoşça kalın.